Merhaba, ben İ M K B İlkokulu'ndan dört A sınıfı İkra Demirci'yim. Şimdi size mıknatısın itme ve çekme gücünü anlatacağım. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çekerler. Haydi başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burası aynı kutup. Burası da zıt kutup oluyor. Yani mıknatıs birbirlerini çekiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben bugün mıknatısın çekme ve itme gücünü kullanarak bir proje hazırladım. Mıknatıslar birbirlerini çekmek isterken ipimi ip kısa olduğu için birbirlerine tam ulaşamayıp alttaki mıknatısın havada kalmasını gösteriyor. Arasında da belli bir boşluğun olduğu açıkça belli oluyor. Evet, ben bugün mıknatısın çekme kuvvetine karşı suyun kaldırma kuvveti. Su onu kaldırırken mıknatıs onu aşağı çevirip böyle etrafında hareket ettirebiliyor. Su onu kaldırıyor. Mıknatısı dokundurduğunda da böyle hareket ediyor. Topun içinde de bir mıknatıs var. Su onu kaldırıyor. Mıknatıs da çekiyor.
Merhabalar, ben İ M K B Kayalıbogaz İlkokulu'ndan Beyza Nur Yaman. Dördüncü sınıftayım. Şubemizde A. Şimdi sizlere yaptığım projeyi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben kardeşimin oyuncak arabasını aldım. Üstüne mıknatısımı koydum. Sonra diğer e, bantı da sabitledim üstüne. Sonra diğer mıknatısımızla da bunu ittirmeye çalışacağım. Aynı kutuplar olduğu için kendini itiyor. Gördüğünüz gibi N ve N'yi ittiriyorum. Sonra S ve S'yi ittiriyorum. Gördüğünüz gibi benim projem bu kadardı. Görüşmek üzere.
Merhaba, benim ismim Bayram Lafçı. dört A sınıfına İ M K B e, Sincan Kayalıboğaz İlkokulu'na gidiyorum. Öğretmenimin ismi Gönül Bilgin Özen. Ee, öğretmenimiz bizden bir tane proje istemişti. Ben projeye katılmak istedim. Ee, ve bir tane e, akvaryum yaptım. Akvaryumun içinde balıklar var. Balıklar için şöyle küçük küçük demirlerimi kullanmak istedim. Daha sonrasında e, olta için ise iki mıknatısı birbirine tutuşturdum ve bunu böyle suyun içine sokup e, oradaki e, mıknatıslarımı alacağım. Konumuz ise e, mıknatısın çekim gerektirmeyen özelliğiydi. Şimdi deneyelim. E, mıknatısımı alıyorum.
Aa, gerçekten de oluyor öğretmenlerim. Demek ki bu başarılıymış.
Merhaba, ben dört A sınıfından Amine. Şimdi sizinle mıknatısın temas etmeden bir eşyayı oynatabiliyor mu yoksa oynatamıyor mu? Onu test edeceğiz. Şimdi ilk öncelikle ben araba bir tane arabaya, herhangi bir arabaya böyle arkasına bantla e, mıknatıs yapıştırdım. Bir tane de elime mıknatıs aldım. Şimdi bakalım gerçekten oluyor mu, ilerliyor mu yani, ilerlemiyor mu onu test edeceğiz. Şimdi şöyle yapalım bir. Şimdi elimdeki mıknatısı alıyorum. Arka tarafı böyle ilerletiyor. Gerçekten ilerletiyor. Şu tarafı da kendine doğru çekiyor. Ama dikkatli olmanız gerek çünkü bunlar birbirine böyle yapışabiliyor ama zıt, yani böyle kendine doğru değil de ileri giden taraf yapışmıyor. Ya üstüye gidiyor ya da böyle şey yapıyor. Yapışıyor buraya arkasını döndürüp. <clears throat> Şimdi o zaman bunu ilerletelim bir de şurada. Dur. İlerliyormuş gerçekten de. Bakalım dur. Ee, buradan neyi çıkartabiliriz? Şunu çıkartabiliriz. Demek ki mıknatıs temas etmeden de bir eşyayı oynatabiliyormuş.
Merhaba, ben Esma. İ M K B Sincan Kayalıbogaz İlkokulu dört A sınıfı Gönül Bilgin Özen'in öğrencisi Esma Gürgil. Bugün sizlerle beraber bir projemi göstereceğim. Projemin adı bir arabayı, böyle gördüğünüz oyuncak arabayı elinizde kuvvet uygulamadan nasıl sürebiliriz ya nasıl sürebiliriz onu göstereceğim. Bunu mıknatıslarla yaptım. Önce bir oyuncak arabayı alıyoruz. Önüne mıknatıs yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ben yapıştırdım. Ve arkasına da yapıştırıyoruz. Ve böyle bir tane mıknatısımızı da kürdana yapıştırıyoruz. Kürdana yapıştırdığım, kürdana yapıştırdığımız mıknatısı aynı kutubuna getirmemiz, getirmemiz gerekli. Şimdi ben buraya böyle gördüğünüz gibi hiç elimle kuvvet uygulamadan arabam Böyle gördüğünüz gibi ilerliyor. Bu mıknatısın nasıl bir nasıl gücü olduğunu gösteriyor. Şimdi de arka arka nasıl gidecek onu göstereceğim. Öne yapı, yapıştırdığımız mıknatısı kürdana yapıştırdığımız mıknatısla yine arkadaki gibi aynen uyguluyoruz. Ve arabam arka arka gidiyor. Gördüğünüz gibi hem önden ve hem de arkadan gidiyor. Bu projemi sizlerle paylaş, paylaşmak benim çok hoşuma gitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.